Efendim, Sapanca'daki bir bungalovda gizli kamera bulunmuş. Show Haber'in ekrana taşıdığı o rezalet infial yaratmıştı. Benzer bir haber bugün Denizli'den geldi. Bir aparttaki prizlerde gizli kamera düzenekleri bulundu. Apart yöneticisi yakalanıp tutuklandı.
Yatağa konumlandırılması sebebiyle duymuş olduğumuz şüpheden dolayı flash kontrolüyle şu deliklere baktığımızda birer tane parıldama gördüm. Prizin içerisinde verici anteniyle birlikte gizli kamera sistemini bulduk.
Bungalovdaki lambada gizli kamera bulunmuş, Show Haber'in duyurduğu skandal infial yaratmıştı. Bu kez bir apartta yaşandı rezalet, üçlü prizden gizli kamera çıktı.
Tam olarak şu delikte kamera şeyi mevcut.
Gözüküyor.
Siz de görüyorsunuz.
Denizli'de günlük kiralanan odalardan birini kiralayan adam yatağın tam karşısında bulunan üçlü prizin içinden bir ışık geldiğini fark etti. Prizi söktüğünde ise gözlerine inanamadı. Çünkü içine hafıza kartıyla kayıt alan gizli bir kamera yerleştirilmişti.
Prizin içerisinde verici anteniyle birlikte gizli kamera sistemini bulduk.
Üstelik bir tane değildi. Aynı odadaki diğer prize de gizli kamera yerleştirilmişti.
Aynı parıltı buradan da gözükmekte ve bunu da sökeceğiz şimdi. Bakıyoruz. Aynı düzenek hafıza kartı ile birlikte bunda da var. Şu hafıza kartına el koyacağız.
Apart adeta bir sapkınlık üssüydü. Skandalın sonu gelmek bilmedi.
Yapılan incelemelerin ardından diğer odalarda da aynı düzeneğin kurulduğu tespit edilirken cihazların ortalama üç aydır kayıt aldığı ortaya çıktı.
Konu net, ahlak ve insanların içindeki o ufacıkta olan o vicdan vardı ya, aslında artık onun da kalmamış olması.
Uzmanlar uyarıyor. Bilmediğiniz yerlerde konaklarken prizlere dikkat. Çünkü bunlara kamera düzeneği yerleştirmek çok kolay.
Dışarıdan bakıldığı zaman belli olmayacak küçük bir vida deliği var. Küçük delikten kaliteli videolar çekilebilir. Burada mikrofon deliği var. Çekilen video canlı olarak dışarı aktarılabilir.
Görüntüyü, sesi Wi-Fi üzerinden, bilgisayar üzerinden seyretmenizi sağlıyor. Bunun önüne bir tane mercek takılıp üç yüz altmış derece görebiliyor.
Çok korkunç bir şey. Tamamen ahlaksızlık.
Skandalın ardından apart sahibi yakalandı. Savunmasında ben hastayım diyen adam çıkarıldığı mahkemede tutuklandı.
Denetimlerin sıklaştırılması gerekiyor.